In the end, it's him and I.
It's her and I, mobbing to the end of time. Only one who gets me, I'm a crazy fucking Gemini. Remember this.
Ben ona aşıktım ama o değildi. Siz? Cengiz'den önce hiç aşık oldunuz mu?
Hayır. Ben hiç aşık olmadım.
İsyan ateşiyiz biz, yanarız alev alev. Dağların doruğunda, zafer namlularında. İsyan ateşiyiz biz, yanarız alev alev. Dağların doruğunda. Bilmeyenler bilsin bizi, duymayanlar duysun bizi.
Tenden kurşun geçer de geçmeyen bir sevdam var. Unutma her erkeği diz çöktüren bir kadın var.
Que vous avez tous à me regarder comme un singe, vous. Ah oui, vous êtes singe, vous. Bande de macaques, donnez-moi un bébé singe, il sera formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables.
E kimseler bir el uzatmaz mı şimdi yere düşene? Niye gelmiyorsun, niye duymuyorsun, niye yardım?
Hey, let's go! Snap your fingers, do you still? You can do it all by yourself. Let me see you do it. Hey, let me see you do it. Hey, hey, snap your fingers, do you still? You can.
Kalbimde taşıdığım en güzel duygularsın. Karanlıktan korkmam, aydınlığımdaysan. Yağmurdan ıslanmam, sen yanımda varsan.
Hey, let's go! Snap your fingers, do you still? You can do it all by yourself. Let me see you do it. Hey, let me see you do it. Hey, hey.
And these girls I've been tasting don't ever get naked. Put it in a ponytail, fucking from behind. Fucking with the clothes on, panties to the side, with the panties to the side. Like a dawn do, get away, let it slide like a sunroof. Got gold.
Onlar eleştirir, baba Porsche sürer. Yoktu eskiden, onlar aptal, boş geldi boş gider. Aradan brum, çok hızlı arabam. Gelirse gelsin canım, yoksa ben seni aramam. Hey, ne oluyor sana kızım, öl demeler. Yaptın insta'dan bana göndermeler. Bıraktığımda bana dön demeler. Dön demeler, bana dön demeler. Senin
Nereden bu sevda geldi başıma? Anılarım sarhoş, ben sarhoş oldum.
How deep is your love? How deep is your love?
Alevleri hiç sönmez, öyle kimse sevemez, sevemez, sevemez. Bütün sevgim hep sana, ne olur gel yanıma. Bütün sevgim hep sana, hep sana, hep sana. Sensin bana nasıl yar, kalbim sana.
Duvarlarına yazılmış kimin kimi sevdi. Lambalar patlatılmış bir suç mahalli gibi. Şehrime bir gel.
To my side, do you feel my heat on your skin? Take off your clothes.
Çok prosto dobre.
Seni sevmek bir intihar, sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan yıldızların hatırına bize bir şans dile. Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile. Tek bir şüphe bütün doğruları öldürür.
Kalben, kalben, istedim kalben. Ettin beni kalbimden, artık yok bir kalbim ha. Derim hadi yenilen. Hepsi senin yüzünden, gece olunca.
Biraz sempatik, birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para.
Yanayım yanayım ateşlerde yanayım, o kırmızı dudağından bir öpücük alayım. Sarayım sarayım.
Если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох.
И звезды мирно падали, как будто ты.
Bir yandan acı verip bir yandan mutluluktu. Bu da bana gerçeğin hiç değişmeyeceğini sanıp her geç inisiyatif kullanmak tabi dert değildi. Tabi hayatımızın sonuna kadar beraberiz dedik de bak neredeyiz biz. Olgunlaştım, geliştim, okulu bırakıp bir iş
Beni öldüremem.
Seven kalbim sarhoş, ben sarhoş oldum. Baktım maziye ne mutluymuşum, gelecekten nasıl umutluymuşum.
Yine git senin olsun desteler iskambiller. Helali hoş değil bu gönlüm, dargın ve de kırgınım bir bilse. Saydın mı sen de ben gibi bir günü katledip hayata kaydın mı?
Kurtar beni parçalarım bak. Midem bulanıyor, sıçtın ağzıma. Nefret ediyorum suratından. Bileklerimi kes, akmaz kanım. İstersen jileti al parçala.
Terejan rojera, tu avi yasbera, Terejan rojera, tu avi yasbera,
İstediğim olacak. E- Evet bebek, üstüm dolu medikal. Sorunun cevabı evet yerim var. Ge- Gerekli olmasa da istediğim olacak. Yeni
Malbar kırya çozuzana, şivan pez berda xozana, Vezbun kulil keserdana yare.
Yüreğime son bir gözyaşı bırakıp da gitti. Anlamadın zalim, sözüm ona sev.
Fait au moins mille fois qu'on a bouffé nos doigts. Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es? Où t'es?
Saate bağladım bana gelmemeni beklettiğim bazı anılar var, sen onlardan en güzeli. Asla doğru olmaz derdim, sen olmalıydı tek derdim. Uçaklar üstünden geçerdi hava alanlarından.
Gözüm dışarı hala, kafam hala o bulamadım hala, hava hala o kafamda saf saf. Orijinal habitat, ortamdan kaza bas, bana lazım yeni tat. Bendeki gelenek gecesi dönme.
Kışıma yorgan oldum.
Yeah. It's her and I, mobbing to the end of time. Only one who kiss me, I'm a crazy fucking Gemini. Remember this.
İstanbul Anadolu'dan Avrupa'ya tur at. Açıyorum tesisatı Azer Baba Serhat. Olsun bizden bütün kahvelerin hepsi uzak. Kafam off, inan bana olmamış Ceylan.
Sonbaharda.